PolyWorks Inspector 2023, dijital göstergelerinizi kullanarak GD&T belirtme çizgilerini ve boyutlarını ölçmenizi sağlar. Örneğin basit bir ölçüm komut dosyası ve kadranlı gösterge kullanarak yüzey düzlüğünü değerlendirmek için düzlemsel bir yüzeyin en yüksek sapmasını ölçebilirsiniz. Ayrıca PolyWorks Inspector'ın GD&T yeteneklerini bir geometri üzerine kendi özel kontrollerinizi ekleyerek ve ardından seçtiğiniz yöntemle ölçerek genişletebilirsiniz. PolyWorks Inspector 2023 ile dijital gösterge ölçümleriniz artık ana denetim iş akışınıza dahil edilmiştir.